Herkese merhaba. Üç Leblebi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bala Vlog'un ikinci bölümüyle en son kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son alışverişe gidiyorduk. Evet, mağazamıza geldik. Şimdi içeri gireceğiz. Arkadaşlar bakın çok güzeller. Hepsini alacağım resmen. Hepsinin kumaşı çok iyi, yumuşacık. Bakın çok güzel bir ceket buldum. Bu bana tam oldu. Boyuma da oldu. Ama önce bir denemem lazım. Kabine deneyip geliyorum. Ay bu çok güzel oldu. Net bu ceketi alıyorum. Kimse beni bu ceketten vazgeçiremez. Çok rahat. Aa, şu ayakkabıya bakın. Çok rahat gözüküyor. Sanırım bunu da deneyeceğim. Ayak numaramın aynısı. Oh vallahi çok rahat. Ben bunu aldım. Evet, bu üstündekileri hiç çıkartmadan ödemek istiyorum. Hadi kasaya gidelim. Evet, bugün bu önümde görmüş olduğunuz kıyafetleri aldım ve çok mutluyum. Üçüncü bölüm için takipte kalın.